yediden yetmişe hepinize selam olsun. Kıymetli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, gençler, sevgili yavrularımız, saygıdeğer büyüklerimiz. Radyo ve televizyon yayınlarımda, onun dışında katıldığım yurt içi ve yurt dışı organizasyonlarda ifade ettiğim bazı düşüncelerimi burada biraz daha net, biraz daha üzerinde durarak vurgulamak istiyorum. Yeryüzünün tamamına baktığımız zaman, ki buna en başta elbette ülkemizi dahil ederek ifade etmek istiyorum. İnsanoğlunun birbiriyle olan kavgasının ana temellerinde nedense çok enteresandır. Kendi iradesi dışında kendisinde var olan özelliklerinden dolayıdır. Bir kez daha bu cümlemi tekrar etmek istiyorum. Üzerinde düşünerek. Nedense insanoğlunun yeryüzündeki en büyük kavga nedenlerine baktığımız zaman maalesef üzülerek ifade ediyorum ki kendi iradesi dışında kendisine verilen ya da kendinde olan, nasıl kabul ederseniz fark etmez. İnanıyorsanız yaratıcı tarafından, inanmıyorsanız kendi kendine doğanın kendisine verdiği, her iki durumda da hiç fark etmez. Ama kesinlikle ve kesinlikle kendi hür iradesiyle seçmediği özelliklerden dolayıdır. Şimdi şu soruları kendimize soralım. Yeryüzünün hangi köşesinde ve hangi insana sorarsak soralım. Hangi birimiz hangi tarihte dünyaya geleceğimizi seçtik? Hangi birimiz kadın ya da erkek, yani cinsiyetimizi seçtik? Hangi birimiz ten rengimizi, göz rengimizi seçtik? İnancı ne olursa olsun, şu sormuş olduğumuz soruların tamamına hepimizin vereceği cevap hayırdan başka bir şey değildir. Peki o zaman kendi irademizle seçmediğimiz bu özelliklerimizi üstünlük olarak görüp aynı şartlarda farklı ten rengine, farklı cinsiyete, farklı bir anne babaya sahip olduğu için yerdiğimiz insanların bizden eksiği ne ya da bizim onlardan artımız ne? Onlar da hür iradeleriyle bir tercih yapmadılar, biz de. Ya da kendimizi biz hangi özelliklerimizden dolayı üstün görüyoruz? Doğduğumuz coğrafya mı üstünlüğümüz? Doğduğumuz anne babamız mı? Hiçbir emeğimiz olmayan ten rengimiz mi? Beyaz oluşumuz, siyah oluşumuz, esmer oluşumuz, sarışın oluşumuz mu? Ya da yine seçme hakkımızın olmadığı, tamamen bize verilen Cinsiyetimiz mi? Erkek oluşumuz ya da kadın oluşumuz mu? Bütün bu sorduğumuz sorulara da verilecek olan cevaplar hayır olmasına rağmen maalesef dünyadaki büyük savaşların çıkış nedenlerinde üzülerek ifade ediyorum ki insanoğlu bunun çok fazla farkında olmasa da temelinde maalesef yine insanoğlunun hür iradesiyle seçmediği nedenler yatmakta. Kendi ırkını üstün gören, üstün olmadığını düşündüğü ırkı yok etmek için savaşlar açan, kendi cinsiyetini üstün görüp karşı cinsiyeti yerle bir etmek için büyük mücadeleler içine girişen, erkekse kadınlara karşı, kadınsa erkeklere karşı bir mücadele içine giren. Peki tüm bu kavga niye? Bu soruyu sormayacak mıyız kendimize? Düşünmeyecek miyiz? Oysa bir insana teşekkür, hür iradesiyle en az iki seçenekten birini seçme hakkına sahip olduğu durumda yapmış olduğu güzel bir davranıştan dolayı yapılır. Yine aynı şekilde bir insana, bir kişiye en yakınımızdan en uzağımıza kadar bir uyarı, bir tepki yine seçme haklarından en az iki ve daha fazlası karşısında yapmış olduğu olumsuz bir davranış için yapılır. Ancak bizler teşekkürlerimizi de uyarılarımızı da maalesef hür irademizle yaptığımız davranışlarımız üzerinden ziyade hiçbirimizin seçme hakkına sahip olmadığı vasıflarımızdan dolayı yaptığımızın çok da farkında olmadığımızı düşünüyorum. Bu düşüncelerimi bu nedenden dolayı her zaman ve her fırsatta dile getirmeye gayret ettim ve sağ olduğum sürece, dilim döndüğü sürece de imkanlarım dahilinde sesimi ulaştırabildiğim her kişiye hangi durumda ve hangi fırsatta olursa olsun konuşma fırsatını bulduğum her durumda mutlaka ve mutlaka bu düşüncelerimi tekrar ediyorum, tekrar edeceğim inşallah. Çünkü bu kavga niye? O zaman şu soruyu sorarak noktalayalım. Sevmediğiniz ırka mensup olabilir miydiniz? Beğenmediğiniz cinsiyete mensup olabilir miydiniz? Sevmediğiniz ve beğenmediğiniz bugünkü aklınızla anne babanın evladı olabilir miydiniz? Sevmediğiniz bir ülkede, sevmediğiniz ten renginde, hoşlanmadığınız bir anne babadan, hoşlanmadığınız bir göz rengiyle, bir ten rengiyle, bir cinsiyette dünyaya gelebilir miydiniz? Kesinlikle evet. Buna engel olabilir miydiniz? O zaman bir kez daha soralım. O zaman bu kavga niye? Gelin hür iradesiyle seçmediği özelliklerinden dolayı kimseyi üstün ya da aşağılık görmeyelim.
Yine kendimizi de hür irademiz dışında bizlere verilen, ister yaratıcı inancıyla bakalım, ister kendi kendine yaratılan inancıyla, hiç fark etmiyor. En nihayetinde yine hür iradenin söz konusu olmadığı, kendimize irademiz dışında verilen özelliklerimizden dolayı kendimizi üstün ya da aşağı görmeyelim. Ve gelin hep birlikte iyi şeyler yaptığımızda, seçme hakkımızın olduğu durumlarda iyi şeyler yaptığımızda birbirimizin ten rengine, ırkına, cinsiyetine bakmadan teşekkürümüzü ve yanlış yaptığımızda da yine birbirimizin giyimine, kuşamına, görünüşüne bakmadan birbirimize karşı yapıcı olarak en güzel şekilde uyarımızı yapalım diye hatırlatmak istedim. Aslında bu anlattıklarım zaten sizlerin bildiği şeyler. Fakat hayat bazen et-tekraru bil hasen velev kâne yüz seksen derler. Yani tekrar güzeldir velev ki yüz seksen kere bile olsa. Dolayısıyla dilim döndüğünce yine bunu her fırsatta tekrarlamaya gayret edeceğim. Çünkü çok üzülüyorum. Çünkü sahiden elimizde olmayan nedenlerden dolayı kişisel kavgalarımızın yanı sıra aileler arası, apartmanlar arası, akrabalar arası, mahalleler arası, ilçeler arası, iller arası, bölgeler arası, ülkeler arası ve kısacası tüm dünyayı cehenneme çeviriyoruz. İnşallah bir nebze olsun bildiğiniz şeyleri sizlere hatırlatmamın lezzetini ben yaşarım ve belki sizler de bunu izlediğinizde zaman ayırır izlerseniz bir teşekkürünüzü, bir duanızı gönderirsiniz. Hepinize ben izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve diyorum ki dininiz, diliniz, ırkınız, yaşınız, cinsiyetiniz, makamınız, mevkiniz, kilonuz, boyunuz, posunuz, giyiminiz, kuşamınız her ne olursa olsun Murat Kurt T V ekranlarına hoş geldiniz. Hepinize selam olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.